Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Yine burada görebildiğim safkanları tablomdan çıkan atları aktarmaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi de bütçelerinizi aşmamanızı rica edeceğim. Bu tip Ankara programları güzeldir. Severim. Denk geldiği zaman da güzel sonuçlar alırız. Olmadı mı olmaz arkadaşlar. Bir yarış, bir atın kayıp koşusu olduğu gibi bütün kuponlarımızı heba ediyor. Emeklerimizi zayi ediyorlar. Kızdırıyorlar. Çok da kızıyorum ama yani yapacak da bir şey yok. Yani ya bu develeri güdeceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Başka açıklaması olmaz. Ya hiç oynamayacağız, bırakacağız ya da bunları kabul edeceğiz. Çünkü her gün hataları yapıyorlar. Terslikleri yapıyorlar. Birinci koşu şartlı 2, 2 nolu safkan Aprantili kazanması gerekir. Kaysbert grubun en kaliteli atı. Diğer maiden çıkan 2 eksik koşarsa bir yerine geçer. Rakibi bir olur ya da sürprizi bir olur. Diğerleri enayilik edip de bu şartlı 2'yi zannetmiyorum kazansınlar. Geçenki olayın yaşandığı yarış şartı şartlı 2. M. Şakir'in atının ikinci kalma hikayesi. Ondan sonra yok. Kaç tane daha tekrar etti aynı şeyler. Çocuğa kaldı ihale. İkinci koşu şartlı 5 dişiyi kazanmasını beklediğim safkan 5. Yüksek handikapla çıktı grubu, bu at geçer arkadaşlar. Yarışını izledim. Gayet de rahat yarış kazanmış. Handikapörde puanladı. Normalde bu 5 nolu safkan geçer. Bunun sıkıntısı yarış eksiği. Yani ikinci bir yarışında yukarıdaki ve aşağıdaki atlar gibi 1-3-1, 3-1, 3-1, 1-3-1 araya bir tabela eklemek isteyebilirler. Yani 2-3 çıkartabilirler. O yüzden kaybeder. Kasıtlı kaybettirirler. Onun dışında bu gruba geçilecek safkan gibi durmuyor. Eksik koşarsa meydandan yeni çıkan 3 nolu safkan. Çünkü şartlı 5'e kazandıklarında 48 otomatikman 55-56'ya çıkar. Ya da 45-53'lere çıkacaktır. En düşük sürprizine, yani en düşük handikaplı atlara kadar gidiyor. Bunlar yarıştan kaçtığında. Bu şekilde değerlendirin. Sadece derece kalite değil. Her şey burada bitmiyor. Yani iyi derece yapmış kaliteli at ama işte ilgililer hedef yapıp yapmamaları. 5 boy geç çıkar 5 nolu safkan. Öyle bir sprint atar gelir ki fotoda ikinci çıkar. Ayarlar çünkü üzerindeki jokeyi. Biz de tüh falan deriz ya geç kaldı. Geç falan kalmadı. Geçen Vedat Abiş atı tutarak Ankara'da gene burada tutarak atı tek önerdiğim at hatırlarsanız eğer. Önündeki atları geçmiyor. Yer açılıyor gene geçmiyor. Bize yol bulamadım ayakları yapıyor. Terbiyesiz herif. Müslüm Çelik'e atına yol veriyorlar. Önde abisini gördü gittiğini. Geçmeyecek. Sprint attı. Geldi geçiyormuş gibi falan. Yalan. 20 boy önde kazanacak atı ikinci çıkarttı. Ne yapayım şimdi hadi. Bunlar böyle arkadaşlar. Bu işler böyle. O yüzden bütçenizi aşmayın derim. 5 rakip 3 ya da yerine geçecek safkan 3. Üçüncü koşu altılı başlangıcı. Handikap 15'in handikap 1'i. Aşağıda hafif kilolu atlarımız var. Birisini zayıf gördüm ciddi anlamda. Diğeri de meydan atı. 7 ve 8. O zaman bu şart arkadaşlar, bakın burası ağır kilolu atlara girer. Handikap yarışta iş şartlıya döner. Alttaki iki at yarışa karışamaz ya da gitmezler ise ağır kilolu atlar içerisinden bir at gelecek demektir. O da en ideali gördüğüm safkan İzmir'den de bildiğim Şirinoğlu 4 nolu safkan. 60 kilosu ile çok şanslı koşar duruma gelmiş. 5 yaşında yaş avantajı şartın gereği bu safkan kazanır. Dileyen arkadaşlar tek kullanabilir. Gördüğüm bu. Rakip gene bakın kilo veren 61,5'tu son yarışı geçildi gölgeye. 5 Amadis olur. Sürprizini yapar. Onu görebildim. Diğer atlar AGF'leri gördüğünüzde dağılmış vaziyetteler. Diğer atlar artık yarış çığırından çıkar. Kimin geldiğinin bir önemi kalmaz. Herhangi bir at gelebilir. 7 AGF yalnız maiden atı. Yani normalde bu tip hafif kilolu atları direkt öneririm ben zaten. Şimdi aşağıda göstereceğim, önereceğim. Ancak bunlar da çıkmadılar mı çıkmıyorlar. Yani kolay değil. Düşük handikaplılar. İşaretini yani favorisinin işaretini yapayım. Tabii ki yazılır. Bakın kesinlikle gelmez diye bir şey yoktur. Görebildiklerim bunlar bu koşu için. Dördüncü koşu handikap 16 dişi handikap 1 2 safkan bir araya gelmişler bu grupta. 8 yaşında yaşın avantajını kullanacak. Son yarışında da önerdiğim sürpriz yapmıştı o gün hatırlarsanız. 4 açık kırmızı. Onu da geçebilecek kilo vererek o kabiliyete erişmiş olan 8 Bersin Ateşi. 8 burada tek olabilir bu şartlar altında. 6 yaşında açık kırmızıyı bu kilo farkıyla anca geçer. Yoksa bakın burası da 2 safkan daha uygun kiloda. Saklı kız tatlı uçar. Çok öyle hani yukarıdaki ağır kilolu atlara göre ağam şahım değiller. Bu da yukarıya döner. Eğer Bersin Ateşi yarış kazanamaz ise Ya da başına bir iş gelir, starttan çıkmaz, bir şeyler olursa Bersun Ateş de zor bir at zaten. O zaman yukarıdan 4 nolu safkan açık kırmızı çok şanslı koşar hale gelir. Sonrası ekürler tabii ki ama hani bundan sonrası benim için tahmin olmaktan çıkar. 6-7 bakın yine de kilolarından dolayı 6-7 yukarıdaki atlardan, ekürlerden tuttuğunuz 3 güzel falan ekleyebilirsiniz. 8-4 yarışı hedeflediklerinde herhangi birisi, özellikle 8 hedefledilerse kazanır yarışı. %6'lık bir at, dikkat edin. O olmazsa 4 illaki iyi koşacaktır. Çünkü son yarışını kazandı 8 yaşında. 5. koşu maiden yarış. 2 safkan ön planda çıktı bende. Son yarışında yarıştan çıkartılan, kuma döndükten sonra yarıştan çıkartılan, son dakika çıkartılıp bütün kuponlarımızı yakan, kim yaptı bunu bilmiyorum. At sahibi mi, ilgilileri mi, oradakiler mi? At sahibidir büyük bir ihtimal ama ilgililer de buna vesile oldular sağ olsunlar. Hepimizi yatırmıştı 3 nolu safkan. Bugün burada kazanır da itirazım yok, %50 AGF. İyi koşmasını beklediğim yanına at yazacak arkadaşlara da yazılabilir gördüğüm 10 nolu safkan öneririm. Kötü bir at değildir. Mesafe yapacak safkandır. Beklentilerimiz var bu atla ilgili, daha önce de bildiğim bir safkan. Rakip 2 sürpriz, bu kadar. Gördüğüm bütün atlar bu kadar. Diğerleri yarış başka şeylere gitmiş demektir bence. Tabii tuttuğumuz atlar varsa eklemeyi size bırakıyorum. 6. koşusu açık 3. Osman Bey favori. Doğru. Osman Bey son yarışına geçildiği safkan King Berkay rakip. Doğru. Diğer atları geçen 6 Regatles Plase sürpriz hanesinde. Bir de Bursa'dan gelen başarılı yarışlarıyla 4 nolu maratoncu. Hetman çıkmıyor da o yüzden sürprizde bari tutayım. Yani iyi değil durumu, 7 yaşında. Yalnız grubun en kaliteli atı. İşte açık güçlerde arkadaşlar. 5'in eksik koşması gerekir. Osman Bey. Bu grupları çok rahat geçebilen bir safkandı. Takıldığı safkan King Berkay oldu. Onu da bıraktı biraz. Öyle gördüğüm kadarıyla geçilirken. O sprinti attı, fotoda geçilmeye attı. Gördük. İsterse kazanır 5. Rakip 3. Sürprizi 6. Çok sürprizde 4-2. Aloş'ta bu 5 ve 3'ün çok eksik koşması halinde bunlar devreye girebilir. 4 de öyle, 2 de öyle, 1 de öyle.
King Berkay, Ahmet Çelik, işte bu yaş farkından dolayı kazanıyor arkadaşlar. Bir de onu da göstereyim. Osman Bey'in geçilmesinin sebeplerinden biridir. Ama biraz daha erken sprinte kalksa King Berkay falan dinlemez, yarışı kazanırdı. 5-3, 3-5 ve 6 dahil diğer atlarını yazın size bırakayım. 7. koşu kısa vade 8. Burada 3 at önereceğim arkadaşlar. Diğer atların da gelme ihtimalleri kısmen de olsa var. 4 Ova Kartalı. Sürekli favori tek önermedim ama çok fazla favori çıkarttım bu atı. Diğerleri birincilikler elde edip kilo aldıktan sonra bu 64 kilo ile yarış kazanmıştı. Oradan düşüyor 59,5'a. Ya burayı hedef yaparlarsa kazanabilirler. %5'lik bir at. Çok da severim böyle sürprizleri. İhtimali yüksek. Sürpriz ihtimali yüksek. O yüzden ben kuponlarda bulunsun derim böyle atları. Yani direkt AGF'lere gidip yapışmayalım. Kazanır mı 8 AGF? Kazanır tabii ki. Kaysbert AGF dişi safkan. Tunç da kazanır da, ikisi de kazanır da çıkıyorlar. Dezavantajı birinin 4 yaşında, birinin de 6 yaşında dişi olması. Önemli olan burada 4 nolu safkanı kuponlarda yani bir şekilde bulundurabilmektir. Megastar geçen ilk ayakta koşturdular. Ya kayba gidecekler ya kazanacaklardı. Kayıp koşusu geldi. At iyi değilmiş. Bordo Mavi 4 yaşında Tunç Dağ geçildi ama yakın geçildi. 6. 2 katan son yarışını kazandı ama zorlandı kazanırken. 9 yaşında artık. Emekli ayırmazlar kolay kolay. Tabi bunlar da işte şanslı olabiliyorlar. İtirazım yok bu atlara. 2, 6, 3, Masum Kral son yarışını kazanıp kilo alan safkan 60.5'ta. 1, Öz oyuncu çok kilo aldı 52'den. Yani bu tip Arap yarışlarında diğer atlarda ara sıra geliyorlar, şanslı olabiliyorlar. Tuttuğunuz varsa ekleyin. 4, 7, 8 rakipleri. Önemli olan burada 4 nolu safkan. 8. ve son koşu kısa vade 7. Zor koşuyu buraya koymuşlar ama AGF'leri doğru aslına bakarsanız Ardaşa grup üst gruplardan gelen safkanlar var. Bunlar burada kısa vade 7 yarış şartlarında kayıp koşuları yaparlar. Malkoçan grup, Yıldız Tozu grup, Ardaşah grup. Yani üst grup atları bunlar. Kısa vade 7'yi ciddiye almazlar ve ciddi anlamda kayıp koşuları geliyor bu atlardan. Mecbur yazılacak bakın AGF'ler 2, 9 bunlar mecbur yazdırır kendini. Ama kolay kolay da gelmiyorlar. Buraya bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Ders çalışırken çıkmayan AGF'lerde çıkan Ahmet Çelik bakın bu atı tercihlemiş. Burada birçok ata binebilir. 13'e, 9'a, 2'ye dahi biner.
Ahmet Çelik 6'da. Yukarıda 3-11 var. Gene Müslüm Çelik, Mehmet Akyavuz. Gökhan Kişman. Yani burada biraz at bulundurmanızda fayda var. 2, 3, 11, 6. Ara vermiş traktör. Yani buraya net bir atım olmadı. Bulamadım o istediğim atı. Çünkü biliyorum bir şeyler olacaksa burada olacaktır. Normalde son ayaklara çok at önermem. Özellikle de az atla geçin derim ama bu tip bir koşuyu son ayağa koydularsa pek hoş değil. Yine de az atla geçelim derseniz ya da tek olur, kim tek olur? Normalden bu kısa vade 8 olsa yarış şartı şurası 8 olsun, Ardaşah tek olur derim. Kısa vade 8'de Ardaşah tek olur. Kısa vade 7'de olmuyorlar. Sebebini tam bilmiyorum, olmuyorlar. Yazılacak atlar, ya tuttuğunuz atları eklemenizi öneririm. Hepsini de yazın diye de kesinlikle de önermem. En azından 3-4 at bulunsun. Şansımızı böyle deneyelim düşüncesindeyim. Ankara bugün böyleydi. Yazdığınız gibi gelsin. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşça kalın.